Bu arada ben de normalde çok böyle hani güler yüzlü olmaya çalışıyorum.
Evet.
Hani hep böyle pozitif enerji
Ama zaten o
Evet.
yaymaya çalışıyorum.
okla beraber de suratın farklı bir şekil alıyor yani.
Ama bir ok atma suratı var.
<laughs>
Şu duvar gibi sürekli geliyor, iyi misin? İyiyim ya, iyiyim. Bir de şey böyle hani bir yerime dokunsa kayacağım. Bazen mesela başarı dilemeye geliyorlar, şöyle yapıyor falan. Kayıyorum sandalyede.
<laughs> Bir dokunma bana.
Bana
Benim var
<laughs>
dokunmayın.
suratın.
Herkesi uyarıyorum orada, bana dokunmayın. Hani o da bir, böyle bir gerginlik yaratıyor.
Evet.
İnsanlar bunu yanlış anlıyor ama ben orada kendimi sabit korumak zorundayım.
Ya bu artık yanlış anlaşılacak bir şey değil zaten yani.
Ya hepimizin bir
Hepimizin
Ya ama şey,
game,
farklı bir.
o o gergin
game face'i var bu arada.
Evet.
Farklı farklı.
surat var ama. Var yani.
Hepimizin o var.
E ben zaten tamamen farklıyım maçın içerisinde ve
Evet ya gerçekten
Evet.
<laughs> yani farklı bir dünyaya giriş yapıyorum.
Lara senin evet diyor değil mi?
Ama onların biraz sizde surat ifadesi
Tabii.
<laughs> Tabii tabii o önemli zaten, o yüzden
de önemli.
Ben bu arada küçükken tiyatro yaptım ve ayna
söylüyorum.
Evet.
karşısında da işte hani nasıl bakmam
Ha.
Prova yapıyorsunuzdur muhtemelen.
gerektiği, evet mesela o karşıda izleyenlere o hissiyatı verebilmek için o bakışlar, mimikler falan çok önemli.
Evet.
Normalde ne kadar narin biri.
Hı hı.
Evet.
Teşekkür ederim her zaman.
Bu kadar tatlı olduğuna bakmayın.
<laughs> Aynen.
Ama katayı çizmeye
Sağ ol.
<laughs> Hayır, sokakta
başlayınca <laughs>
Evet.
karşımdan öyle bakan biri gelse vallahi kaçarım. Evet kaçarım.
Gerçekten mi? Güzel kaçırabilmek istediğim insanlar var.
Ya o sıra evet.
<laughs>
<laughs>